22 Kasım'da dünyaya gelen Hande Doğandemir'in hikayesi, Ankara'nın sakin sokaklarından başlayan bir kendini bulma yolculuğunun parlayan bir başarıya dönüşmüş hali aslında. Ankara Üniversitesi'nde sosyoloji okurken, insanı anlamanın gücüne inanan, kamera arkasında çalışırken bir gün o ışığın kendisine de değeceğini hissetmiş genç bir kadın. Belgesellerden sunuculuğa, sunuculuktan oyunculuğa doğru uzanan yolu, onun cesaretiyle ve üretme tutkusuyla şekillendi. Ve sonra, hiçbir zaman kolay olmayan ama her adımında içtenliği, emeği ve disipliniyle büyüyen bir kariyer. Güneşi Beklerken ile tanıdık onu, güçlü duruşunu, doğal enerjisini, içten gülüşünü. Ardından sinemadan televizyona, dramdan komediye uzanan sayısız karakterle her defasında kendini yeniden hatırlattı, rolüne ruh katan, baktığı yere anlam veren bir oyuncu olduğunu. Bugün Hande, hala aynı mütevazılığıyla, aynı heyecanıyla, aynı üretme isteğiyle yoluna devam eden biri. Kimi zaman setlerde, kimi zaman bir kitabın satırlarında, kimi zaman bir fotoğraf karesinin sade güzelliğinde. Ama hep gerçek, hep kendisi. İyi ki doğdun Hande Doğandemir. Hem yeteneğinle hem duruşunla ilham olmaya devam ediyorsun. Nice ışıklı, huzurlu, hayallerini büyüten yaşlara.